Efendim Firuze Hanım geldi. Sizi görmek istiyor. Ee, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Buyursun gelsin. Tamam efendim. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Şeref Firuze hanım. Buyurun. Aa. Aa. Ne yalan söyleyeyim. Bu kadar çabuk beklemiyordum doğrusu. Hasretime dayanamadınız demek. Please. Oh ho, ho. surprise, surprise, nah, surprise. Saçma sapan bir hareket yapma. Ne istiyorsun? Kızım nerede Tatavlalı? Onlarını korumaktan da, onlara sahip çıkmaktan da aciz bir adam. Kendi çıkıp geleceğine kadının onu yolluyor. Üf, yazık. Kızım nerede Tatavlalı? Kızım nerede? <laughs> Bir hareketimle elinden kurtulabileceğimi biliyorsun, değil mi Cancağız'ım? Denesene. Hamur açarak büyümedim ben. Yeri geldiğinde Neşter'le nefes yolu açarak büyüdüm Tatavlan'a. Gerektiğinde hayati... ...ama gerekmediğinde ölümcül olur. Son kez soruyorum şimdi sana, kızım nerede? Ee, kızını yanlış yerlerde arıyorsun Cancağız'ım. Çocuklarla işim olmaz benim. Doğru ya, başkaları adına gelip çocuklarıyla tehdit edersin sen. O daha masum çünkü. Firuze? Ne var Azade? Neredesin? Mercan'ı bulduk. Sen nereye kayboldun? Herkes seni arıyor. Neredeymiş? Manejde. Şeker'in yanında uyuyakalmış. Ama böyle olmadı. En heyecanlı yerinde gittin. Özür babında hiç olmazsa bir şeker, çikolata, bir şey yolla. çok olmaz. Verim benim kızım. Demek sen şeker yalnız kalmasın diye gittin onun yanında uyudun öyle mi? Evet babacığım. İyi de cimcim mi? Onun zaten bir sürü arkadaşı var orada. Kim dolursam daha mutlu olur diye düşündüm. Hmm. Kızımın mutlu oldu ama biz mutsuz olduk. Çok merak ettik seni. Seni aradık, taradık, bulamadık. Sonra seni bulamayınca çok üzüldük. Yani diyeceğim bir daha sen tek başına sakın kimseye haber vermeden bir yerlere gidip kaybol. Olur mu? Tamam babacığım. Peki.

Bu cihana sığmazam Yaşıyışırsızca her cehennem mekana sığmazam